Evet, yeni bir oyunumuzla daha karşınızdayız. Oyunumuzun ismi Nikitin Materyal. üç yaşından itibaren her çocuğun rahatlıkla oynayabileceği çok güzel, eğlenceli bir oyun. Oyun içerisinde iki tane yardımcı kılavuz kartlarımızın bulunduğu kitapçıklar var. Bu şekilde. Ve birbirinden bağımsız on altı adet küpümüzden oluşmakta. Küpümüzün üç farklı, dört farklı renkte, e, hazırlanmış. Hem bütün yüzeyi boyanmış hem de yüzeyi ikiye bölünmüş şekilde küplerimiz oluşmuş. Bütün küplerimiz aynı şekilde oluşturulmuş, tasarlanmış. Şimdi burada, e, ilk başlangıçta küçük yaştaki çocuklarımız için şu görülen sayfalardan başlanıyor. Burada mesela çocuğun şu beyaz sayfayı oluşturması için dört tane küpten oluşur bu. Evet, dört küpü bu şekilde dizmesi gerekir. Evet, hemen göstermiş olalım. Burada deneme yanılma, aynı zamanda görsel algı becerisi var. Bunların, e, çok ciddi manada gelişmesine katkıda bulunabilecek bir oyun. Bunu sağladıktan sonra sarıya geçer. Hemen yanına bir tane sarıyı yapıyorum. Evet, görüldüğü gibi. Belli bir aşamadan sonra çocuklarda çok ciddi pratik kazanıyorlar ve küpü daha eline aldık, alıp oraya koymadan havada bitiriyorlar. Sonra maviye geçiyoruz. Evet. Derslerde de çok ciddi etkisini görüyoruz. Çünkü bunu yapan çocuklarda, e, problem çözme teknikleri çok geliştiği için karşılarına çıkan bütün problemlerle başka bir yöntemin olduğunu çocuk bilinçaltında oluşuyor. Bundan dolayı da bu tür oyunlar eğitim adına çok önemli yardımcı kaynaklar. Burada da kırmızı hemen oluşturuyorum. Evet, dört tane sıra, her biri ayrı şekilde görüldüğü gibi dört sıra ve dört küplerde oluştu. Şimdi bunun, e, arka sayfasına geçtiğimde karşıma başka bir materyal çıkıyor. Mesela burada da kırmızılarla ve mavilerle, e, yeni bir şekil yapmam gerekiyor. Daha sonra yine aynı şekilde, e, renkleri, önce bir renkleri, e, kavruyoruz. Renkler kavrandıktan sonra bakın burası ortası. Burayı bir bütün olarak düşüneceğiz. Beyaz, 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 beyaz ve mavi. Buraların mavi gelmesi gerekiyor. Evet, burada yine aynı şekilde şu kısımların beyaz, bu kısmın ise kırmızı olması gerekiyor. Şuraların beyaz olması lazım. Yani bunu oluştururken mesela kırmızıyı koyduktan sonra buraya beyazları şu şekilde dizmem gerekir ki dörtlü. Her tarafa dörtlü olması lazım. Sonra bir alta yine beyaz geliyor. Sonra bir alta yine beyaz. Üç tanesi beyaz olması lazım bunların. Evet, şurada kırmızı var ama. Evet, görüldüğü gibi şu şekilde kırmızıyı oluşturmam gerekiyor. Mesela bir kırmızı daha koyuyorum buraya. Tam alan gözüksün diye. Evet, iki, üçüncü, dördüncü. Bu şekilde.
Şurada beş tane var. Evet, şimdi oluştu. Yine şuraya beyaz koyacağız. Bir yarısını yaptım ben küpümüzün. Buradaki şeklin şu üst kısmını oluşturmuş oldum. Ve daha sonra bu şekle geçiyor. Kitabımızın sonuna kadar böyle, e, değişik renkte figürlerimiz var. Bu küçük aşama çocuklar için, e, özellikle üç yaşından itibaren ilkokul çağına kadar çocuklarda, okul öncesi çağındaki çocukların rahatça oynayabileceği oyunlar. Bir de <clears throat> iki boyutlu tangram şekillerini burada görüyoruz ve bu iki boyutlu tangram şekillerini biz üç boyutlu küplerde bulmaya çalışacağız. Her bir şekil yaklaşık, e, dört beş dakika sürmekte. Bu kitapta, e, öğrencilerimizin zihinsel, görsel algı olarak, düşünme becerileri olarak, e, ve özellikle problem çözme teknikleri adına deneme yanılma yöntemini öğretmesi adına çok güzel tavsiye edilebilir oyun.